Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağım? Bir önceki videoda söylediğim gibi e, çok az kişinin bildiği bir level atlama taktiği göstereceğim. E, bir önceki videoda demiştim ki o video böyle birkaç böyle beş altı beş on like falan alırsa, işte izlenirse e, çok az kişinin bildiği bir level atlama taktiği göstereceğimi söylemiştim ve altı like gelmiş videoya şu an. Ben yüklediğimde bu ya bu videoyu ne, yüklediğimde ne kadar like olur bilmiyorum. Şu an altı like, altı, altı tane like var videonun. Bu arada biraz oyunun sesini kısayım. Yorumlarda sesin çok az geliyor diyenler var. Evet. Şimdi ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Teleporta basıyoruz. Ve burada Battle at Royal Archery böyle bir şey var. Buraya go to battle diyoruz. Şimdi bir dakika, şu anda e, başlamadı. Burada arkadaşlar ok atıyoruz mesela. Buraya attım ok. Tıkladığınızda atılıyor. Bakın tam ortaya. Yok, birazcık şuraya atılıyor. Tam ortaya atılıyor. Bu şekilde tıkladığınız yere ok atılıyor. Şu an oyun var. Merhaba, seni vurabiliyor muyum? Aa, vurursam ölmüyorsun. Tamam. Ee, burada takımlara ayrılıyorsunuz ve karşı takımdaki kişileri okla vurmaya çalışıyorsunuz. Eğer vurursanız X P kazanıyorsunuz vesaire. Birazdan oyun başladığında göstereceğim. Şimdi oyun başlasın ve ben de videoyu başlatayım. <laughs> Evet. beş, dört, üç, iki, bir ve başlıyoruz. Hadi artık başla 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 başla. Evet. Başlıyoruz. üç dakikamız var. Go diyor bakın. Yanda da takımın üyelerini görebiliyorsunuz. Bu şekilde gideceğiz şimdi. Uçabiliyoruz bu arada. Ee, bu hangi takımdaysanız e, yanında görüyorsunuzdur. Eğer mavi takımın içerisindeyseniz e, şu beyaz içinde be, heh, mesela biri böyle oldu. Save me yazıyor. Ona tıkladığınızda save oluyor. Yani ben tıklayamadım şu an. Birine mesela şunu vurmaya çalışıyorum ben şu an. Şu kızı. Mesela bu şu anda şey oldu. Bu öbür takımdan. Öbür takımdan biri gelip bunu kurtarabilir. Mesela biz şimdi şuradaki takım arkadaşımızı kurtaralım. Birini kurtardığınızda X P veriyor. Evet.
Bir kişi kalmış öbür takımdan mesela şu an. Onu gidip vurmaya çalışalım. Şurada sanırım. Burada evet. Kaçıyor şu an. Kaçıyor. <laughs> Herkes de onu vurmaya çalışıyor. Aa bak bu arkadaş vuruldu. Bunu hemen biz kurtaralım. Evet, bunu da kurtardık. Şu, şunu vurursak kazanacağız da. Bak kaçıyor. Çok da iyi kaçıyor. Gel buraya. Kaç kişi <laughs> bir olduk. Ay birini save yaptı. Vurulmayalım. Tamam, o vuruldu zaten. Bu arada suyun içine saklanamıyorsunuz. Su bu şekilde. Evet, kazandık. İki kişiyi vurdum. İki kişiye, iki kişiyi vurdum. İki kişiyi kurtardım. otuz beş X P verdi. Bu şekilde yani. Bu gayet kolay ve eğlenceli bence. Ben çok seviyorum. Hadi bir round daha yapalım. Bir tur daha oynayalım bakalım. O sırada ben de kapak fotoğrafı için birkaç fotoğraf çekeyim ama, e, iki saniye kaldı zaten. Evet. Şöyle ilk başlarda ben şey yapıyorum. İlk başlarda biraz daha yavaş yavaş gidiyorum. Mesela bu benim takım arkadaşım. Onu vuramıyorum. Şu an hepimiz birlikte ilerliyoruz. Bakalım. Elmas var. Elmas almak istiyorum. Kimse alacak gibi değil. Şu kız alacak gibi ama ben aldım. Artı on. Evet, bu şekilde elmas da topladım. Bak. Karşı takımı görüyorsunuz. Bazen böyle uzaktan vuruyorum. Şu an çok az da olsa ilerliyor. Şurada biri var. Evet. Gel bakalım. Şöyle. Dondular bende. İnternetimle alakalı sanırım benim. Bakayım. Evet. Diğerleri de dondu şu an. Dondular. Tamam, büyük ihtimal benim ala-, e, internetimle alakalıdır. E, yani bu şekilde arkadaşlar şey yapıyorsunuz, böyle karşı takımdakini vuruyorsunuz. Vurduğunuzda ve, e, takım, kendi takımınızdan birine üstüne tıkladığınızda, onu kurtardığınızda e, X P kazanıyorsunuz ve bu şekilde level atlıyorsunuz. Bence gayet kolay, eğlenceli ve böyle çok basit bir yöntem. Ben çok seviyorum bu yöntemi ve, e, kullanıyorum ama <laughs> çok başarılı değilim vurmakta. Ama tabii ki de siz böyle oynaya oynaya başarılı olabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım sizin işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.